Bir su kaynağı daha. Gördüğünüz gibi rolenin diğer yüzüne geçmeye başladım yavaş yavaş. Bu iyi işaret. Role orada. Esas zirve şurada. Yatır orada. Karadağ yatırı orada. Role orada. Şu gördüğünüz boğazı geçeceğim. Bu arada keçi boynuzu yemeye başladım. Devam edeyim. Şurada ilginç bir kaya var. Görüyorsunuz. İlginç yani. Koca bir kaya kütlesi. Buraya batmış.
Yani ilginç. Evet, hedefteki role ve yatırın olduğu kısım. Geldiğim yollar. Evet, bir hayvan yatağına daha geldim. Buradan artık en son sırt olması lazım bura. Burayı dönüyorum böyle. Böyle bir şekilde. Şu rakım kaç bilmiyorum ama rolenin altında, yani rakım olarak oldukça altındayım. Galiba bir 300-400 metre daha yükseleceğim. Şimdi artık Kuyucak yüzüne doğru döndüm sayılır. Önüme birkaç yol ayrımı gelecek.
İnşallah karıştırma. Yani karıştıracak bir durum yok aslında ama ne olur ne olmaz. Buradan Büyük Menderes Ovası tarafına dönmüş oldum sayılır. Gene böyle sırtları döneceğim. Yaşlılık olmazsa. Hava bulutlu. Yani yağmur indirir mi bilmiyorum. Hayırlısı Allah'tan. Buraya kadar geldim. Bundan sonrasında tamamlatır herhalde. Olmazsa da nasip diyelim. Evet, ara ara yol kumlanıyor. İlerlemem güçleşse de devam etmeye çalışıyorum. 14 Kasım 2020 Karadağ yatırı role tırmanışı. Kimin için? Okulumuz öğretmenlerinden Fatma Dönmez hocamız 3 sene önce hayatını kaybetti. 3-4 sene evvel. Her sene Bayram hocamla 1 Mayıs'ta yapıyorduk bu turu. Bu sene pandemiden dolayı tek başıma solo 14 Kasım'da yapıyorum. Ejder Yıldız Tekin Kozdere'den ve 1 Mayıs'ta emekçilerin bayramını kutlamak için yapıyorduk. İnşallah ulaşırım.